seksen üç altmış merkez seksen üç altmış dokuz. Bir müddet akıl vermeyin bu şehit habere. Araçları yerleştirdikten sonra açarız. Anlaşıldı efendim.
Şehit al. Şehit omza. Sola dön. Uygun adım. Marş. Abi gelin. Şehit bırak. Sas duruş. Selam. Dur. Ses duruş. Sağa, sola, dön. Yerlerinizde. Marş.
Kıymetli kardeşlerim, malumlarınız Cenab-ı Hak ilk insan ve ilk peygamber olarak Adem babamızı yarattı. O günden bugüne kadar dünyaya gönderdiği bütün kullarına birer ömür müddeti tayin ve takdir eyledi. El ecelü vahidün, ecel birdir. Bir insan ne sebeple vefat ederse etsin, eceliyle vefat etmiş olur. Bizler bir ölüm haberi aldığımızda eceliyle mi öldü derken ölüm sebebini kasteder. Kaza oldu, görevi başında şehit oldu. Bunların hepsi zahiri sebeptir. Hakiki sebep vaktin saatin dolmasıdır. O insanlara ecelleri geldiği zaman ne bir saniye ileri görevi başındayken, göreve giderken şehit oldu. Mekanı cennet olsun. Rabbimiz onlar için Kur'an-ı Kerim'de Mustafa Arslan şehidimizin ruhu şad olsun. Mekanı cennet olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz cemaat, merhumu nasıl bilirdiniz? Şehidimize hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.
Zamanlısı. Bas. Hazır. Sağa dön.
Kurban olurum ya. Camiye getirmedin mi yavrum? Bana getirmedin mi? Verin yavrum yavrum.
Gel bak geçiyor oğlum, bak oğlum geçiyor, bak bak oğlum.
Nereye götürüyorlar benim yavrumu? Nereye götürüyorlar benim yavrumu? Bana göstersinler.
Arkadan çökün, arkadan çökün. Oraya kaldırın.
Selam. Dur.
Yanıma gel. Gel yanıma.
Ya ben buraya binelim.
Abi şöyle köşeye geç.
Ben yanıma gelin, ben de.
Gel abi, gel. Gel. Arkaya, arkaya, arkaya biraz daha git, biraz daha git. Tamam.
Oraya mı?
Çek.
Yapma anne, yapma. Gel, gel abla, gel abla. Gel. Annem yapma, annem yapma. Annem yapma. Annem yapma. Eve gidiyoruz, annem eve gidiyoruz. Annem yapma. Annem yapma.
Arkadaşlar şeyde yol ver. Arkadaşlar.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Sana canım feda, vatan sana canım feda.